Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve görüntüsü şahane bir yaş pasta yapacağız. Bu pastayı mutlaka deneyin. Bunun için gereken malzemelerimiz aşama aşama ilerleyecektir. Öncelikle pastacı kremasını yapacağız. Bunun malzemelerimiz yazıyor. Tam tarifi uygulayın. Devamında üzeri için olan malzemelerimizi hazırlayacağız. Krem şantimizi, kakaolusunu ve vanilyalısını, çikolata sosumuzu hazırlayacağız. Ve en son pastacı kremamızı, muzumuzu ve damla çikolatamızı hazırlayıp pasta kekimizi yapacağız. İlk olarak pastacı kremasını hazırlayacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz 1,5 su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, 2,5 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 adet yumurtanın sarısı, şekerli vanilin ve 1 yemek kaşığı tereyağı. İlk olarak tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Unumuzu ve nişastamızı tenceremize döküyoruz. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz ve 1,5 su bardağı sütümüzü döküyoruz. 300 milim olarak ayarlıyoruz. Ben 200 milimlik bir bardak kullandım. Yumurtamızı da biraz karıştırdıktan sonra ilave ediyoruz. Sadece yumurtanın sarısını kullanıyoruz. Beyazını kullanmayın. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağımızın altını artık açıyoruz ve pişirmeye başlıyoruz. Pişirdikçe kıvam almaya başlayacaktır. Çok katı değil, çok sıvı da değil, orta halli bir katılık elde edeceğiz. Ve vanilyamızı, tereyağımızı ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Pastacı kremamız hazır. Üzerini poşetleyip buzdolabına 15 dakika kadar bekletiyoruz. Krem şantimiz için 2 paket krem şanti, 1 su bardağı süt ve 1 tatlı kaşığı kakao alıyoruz. Öncelikle krem şantimizi bir karıştırma kasesine döküyoruz.
Üzerine sütümüzü de ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla güzelce krem şanti kıvamına getiriyoruz. Tam katı olması gerekiyor. İyice katılaşmasına özen gösterin. Yaklaşık 5 dakika kadar çırptım ben. Gördüğünüz gibi çok katı bir kıvam elde ettim. Şimdi krem şantimin 4/1'i kadar bir vanilyalı kısmını ayırıyorum. Ve geri kalan 3/4'ünü kakao ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kakao ekledim. Aşamalı aşamalı olarak ilerledim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk almaya başladı bile. Krem şantimize döktüğümüz kakaoyu tam olarak yedirdikten sonra artık krem şantimizi köşeye alabiliriz. Kakaolu krem şantimiz de beyaz krem şantimiz de pastamız için hazırda bekleyecekler. Artık çikolata sosumuzu hazırlamaya başlayacağız. Yarım paket çikolatalı sostan, 1,5 su bardağı da sütten tenceremize alıyoruz. Ve güzelce karıştırdıktan sonra pişirmeye başlıyoruz. Kıvam alana kadar pişiriyoruz. Ve kıvamı aldıktan sonra çikolatalı sosumuz hazır olarak beklemeye alıyoruz. Pastamızın içi için 2 adet muzumuzu güzelce ince ince dilimlere ayırıyoruz. Damla çikolatamızdan da biraz, bir paketin 5'te 1'i kadar, yani bir kase kadar alıyoruz. Muzlarımız hazır. Şimdi artık kekimize geçebiliriz. Ben hazır pasta keki kullandım. Siz isterseniz pandispanya yapabilirsiniz. Keklerimizi bu şekilde 1,5 su bardağı sütle ıslatıyoruz. Ve hazırlamış olduğumuz pastacı kremamızı güzelce yediriyoruz orta kısmına.
Hazırlamış olduğumuz tüm pasta kremamızı bu şekilde güzelce pasta kekimize yediriyoruz. Düz bir krema elde etmemiz gerekiyor. Muzlarımızı da güzelce yerleştiriyoruz. Hiç boşluk kalmayacak şekilde muzlarınızı yerleştirirseniz pastamızın her diliminde muz ve damla çikolatayı elde edersiniz. Muzlarımızı güzelce yerleştirdikten sonra artık damla çikolatalarımızı ilave edebiliriz. Yine her yerine gelecek şekilde muzlarımızın üzerine serpiştirelim. Evet, içimiz hazır. Şimdi artık üst kekimizi yerleştiriyoruz ve süt gelmeyen kısımlara süt ilave edebiliriz bu aşamada. Çok fazla süt koymayın, çok yumuşak olmasın. Kekimiz ve içimiz hazır olduğuna göre artık üst kısmına geçebiliriz. Hazırlamış olduğumuz beyaz krem şantiyi tamamen üzerine boşaltıyoruz ve düz olacak şekilde spatula yardımıyla şekillendiriyoruz. Beyaz krem şantimizi düzledikten sonra artık yan kısımlara geçebiliriz. Yan kısımlar için kakaolu krem şantimizi kullanacağız. Yine bu şekilde ilk etapta spatula ile yerleştirmek için krem şantilerimizi ekleyeceğiz. Daha sonra düzeltme işlemi yapacağız spatula ile yine. Tüm kakaolu krem şantilerimi kenara koyduktan sonra artık düzeltme işlemini yapabilirim. Spatulamı ıslatıyorum. Islak bir şekilde spatula ve iskambil kağıdı kullanırsanız yanların dümdüz olmasını sağlayabilirsiniz. Bu şekilde iskambil kağıdıyla ıslatarak düzleme işlemi yapıyorum.
İskambil kağıdına krem şantiler bulaştıkça o krem şantileri almaya özen gösterin. Tam düz bir görüntü elde etmek istiyorsanız devamlı ıslatın. Bu şekilde bir bardağa su koydum ve bu şekilde her seferinde suya batırarak düzeltme işlemini yapıyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde şekil veriyorum. Ve artık krem şantilerimiz hazır. Hazırlamış olduğum çikolata sosumu etrafına aşağı doğru damlayacak şekilde boşaltıyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi aşağı doğru damlalar oluştukça harika bir görüntü elde ettim. Bu şekilde çikolata sosumuzu da koyduktan sonra artık kalan kakaolu krem şantimizle bu şekilde çikolata sosumuzun üst kısmındaki kalan yerlere şekiller veriyorum ve o kısımları kapatıyorum. Hem de güzel bir pasta üzeri oluşturmuş oluyorum. Gördüğünüz gibi az baskı uygulayarak bu işlemi yapıyorum. Sizin de bu şekilde uçlarınız varsa eğer çok güzel şekil vereceksiniz sizler de. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi artık pastamız son aşamalarına gelmiş bulunuyor. Sadece süsleme işlemi yapacağız bundan sonrasında. Enfes görüntüsüne sahip oldu. Siz de bu pastayı deneyip kanalımdaki bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Kakaolu krem şantilerimizle şekil verme işlemimiz bitti. Şimdi şu şekilde pasta süsü malzemelerinde bulabileceğiniz boncuklarla süsleme işlemini yapıyorum. Her birinin tam ortasına, üst noktasına gelecek şekilde boncukları yerleştiriyorum. Kahverengi boncuklarımızı yerleştirdikten sonra dış şeklimize de beyaz boncuklar yerleştiriyoruz. Yine aynı şekilde uçlarına gelecek şekilde boncuklarımızı yerleştiriyoruz. Tüm boncuklarımız bitti. Ben bu şekilde kırmızı bir şeker hamurundan yapılan kalp kullandım. Siz farklı malzemelerle de süsleme yapabilirsiniz. Ben temamı tanışma yıl dönümümüz olduğu için kalp ritmi olarak belirledim ve ortaya kalp koyup çikolata sosumla yanlara ritim koyacağım. Kalp ritmi.
Ve artık ritmim hazır. Son detaylarını da düzelttikten sonra pastam hazır. İşte bu şekilde görüntüsü şahane, lezzeti çok güzel bir pasta elde ettim. Bu tarifimi sizler de mutlaka deneyin. Hem görüntüsüyle insanları aşık edecek, hem lezzetiyle lezzete lezzet katacak bir pasta oldu. Mutlaka bu pastamı denemenizi öneriyorum ve kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı hatırlatmak istiyorum. Bu tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.